Lise bir çağlarında hoşlanmıştım ben bir kızdan. Tanışmak istemiştim, utanmıştım ondan. Kantin sırasındayken denk getirmiştim ben bir an. Elinde tostu vardı, gülüyordu her an. Merhaba, nasılsınız, iyisiniz siz hanımefendi? Kantinde çok sıra var, yardım edeyim mi? Beni birden tekledi, çekil git başımdan dedi. Çok sinirli biriydi, bir şey diyemedim. Zeytin gibi gözleri, çok narindi o elleri. Bir de esmer gözleri beni etkiledi. Çok çabuk zaman geçti, o kız aklımdan gitmedi. Tek hayalim vardı, o kız bana gelmedi. Sabah erkenden kalktım, sağlam bir kahvaltı yaptım. Saçları hazırladım, saatime bir baktım. Okula gitmek için hemen dolmuşa atladım. 10 dakika geçti, evet ben de okuldayım. İstiklal Marşı falan biz sıraya girdik o an. Soluma bir baktım ki dayan yüreğim dayan. Koskocaman okulda sanki bir tek o kız vardı. Gördüm evet o kızı, içim bir heyecanlandı. Sesim biraz güzeldi, besteler beni beklerdi. Tam beste söylerken kız başıma dikeldi. Simsiyah saçlarıyla eller omuzuma değdi. Oturdu yanıma ve tüm her şeyi dinledi. Artık biz sevgiliydik, hep beraber eğlenirdik. El ele tutuşunca biz çocuklar gibiydik. Lise 3'e kadar mesut mesut beraberdik. Atıldım okuldan ve biz teşkolara geldik. Arkamdan çok laf ettin, sen bunları hak etmedin. Hepsi gençlik hatası, ben bunları bilmedim. Haddinden fazla seni üzdüm evet ben sevgilim. Artık dönemezsin bana, ben seni hak etmedim. Askere gidiyorum, hakkını helal et diyorum. Hakkın asla ödenmez, bunu biliyorum. Olsun yine de üstüme düşeni yapıyorum. Çok pişmanım senden, özür diliyorum.